Merhabalar sevgili öğrenciler. Bugün atasözleri ve deyimler konumuzu işliyoruz. Ne demek atasözleri ve deyimler? Hadi gelin hep beraber öğrenelim. Öncelikle deyimlerden başlıyoruz. Deyim demek ne demek? Deyimler genellikle gerçek anlamının dışında kullanılırlar. Yani gerçek anlamı dışında kullanmak ne demek? Mecaz anlamda kullanılırlar. Kendine özgü bir anlam taşıyan kalıplaşmış söz gruplarıdır. Kalıplaşmış yani değişemez. Nasıl yazıldıysa kuşaktan kuşağa da o şekilde aktarılır ve o şekilde söylenir. Aynı zamanda deyimler belli bir durumu anlatır. Biz bir deyim söylerken aslında bir şey kastediyoruzdur. Karşı tarafa bir şey anlatmak istiyoruzdur. Ve deyimi oluşturan sözcüklerin yerine eş anlamlısını getiremeyiz. Deyimler nasıl yazılıyorsa o şekilde okunur. Genellikle iki veya daha fazla sözcükten oluşur. Yani bir söz grubudur. Burada bir örneğimiz var. on ikiden vurmak deyimi. on ikiden vurmak genelde hedefi tam ortadan tutturanlar için söylenir. Ama biz on ikiden vurmak deyince bir şeyi tam zamanında yaparak kazançlı çıkmak demek istiyoruz. Yani aslında hedefini tutturdun, bu işten kazançlı çıktın anlamında on ikiden vurmak deyimini kullanıyoruz. Evet, burada da yüzünden düşen bin parça deyimini görüyoruz. Yüzümüzden parçalar düşebilir mi? Hayır. Burada yüzünden düşen bin parça derken sıkıntısını, üzüntüsünü, öfkesini ve küskünlüğünü yüz mimiklerinden belli eden kişilere söylüyoruz. Bugün çok mutsuzsun, yüzünden düşen bin parça. Bu şekilde cümle içinde kullandığımızda aslında kişinin üzgün olduğunu ona söylüyoruz. Burada yüzünden kelimesi yerine eş anlamlısı olan suratından düşen bin parçayı kullanabilir miyiz? Hayır, kullanamayız. Yüz yerine surat dersek deyimimizin e, kelimeleri değişmiş olur ama deyimler kalıplaşmıştı. Kelimeleri değişemezdi. O yüzden biz suratından düşen bin parça demeyiz, yüzünden düşen bin parçayı kullanırız. Ateş püskürmek deyimine baktığımızda ateş ağzımızdan ateş çıkan ateş püskürmek mi? Hayır, tabii ki de değil. Yine mecaz anlamında, yani gerçek anlamının dışında. Aslında ateş püskürüyorsun bugün derken çok öfkelisin, çok kızmışsın, kızıp kötü sözler söylüyorsun demek anlamında söylüyoruz. Karşımızdaki kişi sinirli olduğunda ateş püskürüyorsun deyimini kullanabiliriz. Peki deyimler bu şekildeydi. Atasözü ne demek? Atasözü deyimlerden farklı olarak uzun deneyimlere yani tecrübelere dayanılarak söylenmiştir ve halkı ilgilendiren öğüt verici sözlere atasözü denir. Öğüt verici ne demek? Yani verilen cümlelerden bir ders çıkarmamızı ister atasözleri. Mesela işleyen demir ışıldar.
Bu cümle bize ne anlatıyor? İşleyen demir ışıldar. İşlemek yani çalışmak anlamında kullanılmış. Burada kastedilen bir işi yapmadan oturan kimse bildiklerini unutur, yeteneklerini yitirir. Çalışan kişi hem daha mutlu olur hem de bilgi ve becerisini arttırdığı için daha yararlı işler yapabilir. Yani ne demekmiş? İşleyen demir ışıldar. Bir diğer hatta atasözümüz daha var. İşleyen demir pas tutmaz da derler. Yani biz ne kadar çalışırsak, ne kadar üretirsek o kadar çok ışıldarız, yararlı işler yaparız anlamında bir atasözümüz. Peki geldim atasözü ve deyimler arasındaki farka. Aslında ikisi de bizlere bir şeyler anlatıyor. Ama atasözünü fark ettiyseniz genelde biz cümle olarak söylüyoruz. Ama deyim genellikle söz grubu şeklindedir. Atasözleri tüm zamanlar ve herkes için geçerlidir. Bir atasözünü herkes için kullanabiliriz. Ama deyim daha anlıktır ve durumlar için söylenen sözlerdir. Sözü söyleyen kişi ya da kişiler için geçerlidir deyimler. Atasözleri topluma öğüt verir, onlardan bir ders çıkarılması sağlanır. Ama deyim sadece içinde bulunan durumları bildirir. Herhangi bir ders çıkarma yoktur. Atasözü ifade ettikleri anlam gerçektir. Ama deyimler mecaz anlamda kullanılır. Mesela örnekte damlaya damlaya göl olur. Ne demekmiş damlaya damlaya göl olur? Küçük şeyler birike birike büyük varlık oluşturur. Ama burada damlaya damlaya göl olur gerçek anlamda da kullanabilir miyiz? Evet. Bir suyun sürekli damladığını düşünün. Bir zaman sonra o bir göl olur. Yani çok fazla birikir o su. Bu yüzden bunu da küçük şeyler birike birike büyük şeyler olur anlamıyla bağdaştırabiliriz. Ama deyimler mecaz anlamı içerir. Karnı zil çalmak. Karnımızın içinde zil çalabilir mi? Hayır. Burada karnı zil çalmak demek aslında çok acıkmak demek. O yüzden deyimler gerçek anlamda değil, mecaz anlamda kullanılır. Bu da atasözü ve deyimlerin birbirinden farkıydı. Böylece bu konuyu da bitirmiş olduk. Çok fazla atasözü ve deyimimiz var. Bunları araştırabilirsiniz. Aynı zamanda soruları ve etkinlikleri de yapıyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın sevgili çocuklar.